Sevimli Serçe Papatya. Küçük ve sevimli bir serçe olan Papatya, büyük bir ağacın tepesinde yaşardı. Papatya her sabah güneşin doğuşuyla uyanır ve gün boyunca ağaçların arasında uçuşur, böcekler yakalar ve şarkılar söylerdi. Bir gün Papatya ağaçtan aşağı inerken yerde bir kedi gördü. Kedi papatyayı yakalamaya çalışıyordu. Papatya korkmuştu ama hızlıca kanatlarını çarparak kaçtı. Kedi papatyayı yakalayamadığı için sinirlenmişti. "Seni küçük çirkin kuş," diye bağırdı. "Ben seni yakalayacağım." Papatya kediyi kandırmak için bir plan yaptı. Ağaçların arasına saklandı ve kediyi izledi. Kedi papatyayı bulamayınca sinirlenerek uzaklaştı. Papatya kedi gittiğinde ağaçtan çıktı. "Oh, kurtuldum," diye nefes aldı. Sonra kediye bir ders vermek için bir plan yaptı. Papatya bir böcek buldu ve onu gagasında tuttu. Sonra kediyi bulmak için ağaçların arasına uçtu. Kediyi bulduğunda böceği kedinin önüne bıraktı. Kedi böceği görünce heyecanlandı. Hemen böceği yakalamaya çalıştı. Ama papatya böceği havada tutuyordu. Kedi böceği yakalamak için daha da çabaladı. Ama papatya daha hızlıydı. Sonunda kedi yoruldu ve vazgeçti. Papatya böceği ağacın tepesine götürdü ve onu serbest bıraktı. Böcek teşekkür etmek için papatyaya doğru uçtu. Papatya kediyi kandırdığı için mutluydu. "Artık beni yakalayamazsın," diye bağırdı. Kedi papatyaya baktı ve gülümsedi. "Haklısın küçük kuş, seni yakalayamazdım." Papatya ve kedi o günden sonra arkadaş oldular. Birlikte oyunlar oynadılar, şarkılar söylediler. Papatya artık kediyi korkutucu değil, sevimli bir arkadaşı olarak görüyordu. Merhaba çocuklar. Yeni masallar ve daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.